Merhaba canım. Bugün üçüncü günümdeyim. Kötülüğü geri çevirme, negatif enerjiyi geri çevirme ritüelimizde. Üçüncü günümdeyim. İnşallah bana ve aileme bütün kötülükleri, yani bir kötülük yapan olduğunu düşünmüyorum ama negatif düşünen insanlar varsa en önemlisi de Azerbaycan'a yapılan kötülükler, düşmanlıklar, negatifler Ermenilere gitsin diyorum. Allah'ım ve onun meleklerini çağırıyorum. Gabriel, Rafael, Mikael, bize yardıma gelin, bana yardıma gelin. Azerbaycan'a yardıma gidin. Ermenilere bütün kötülükleri geri dönsün inşallah. Yaptığı bütün kötülükler geri gitsin. Bugünden itibaren bizler rahatladıkça, Azerbaycan kazandıkça Ermeniler aynı şekilde kahru perişan olsun inşallah. Amin, amin, amin. Seni seviyorum. İyi geceler.